Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda süpersedur nedir? Ondan bahsedeceğim ve canlı olarak göstereceğim. Ee, arkadaşlar bazı dönemlerde arılar ana arıyı değiştirmek eğilimine giderler. Yani bu ana arı yaşlanmış olabilir veya yeni ana arı olsa bile yeterince çiftleşmemiş olabilir veya değişik sebeplerden olabilir. Ana arıyı değiştirme eğilimine giderler. Bu durumda e, nasıl anlayacağız arkadaşlar? Önemli olan çerçevenin ortasında ana yüzüğü olması arkadaşlar. Kenar kısmında, alt kısmında olursa biliyorsunuz arı oğul verme eğilimine gidiyor. Ama yalnızca ortasında iki üç veya dört beş adet ana yüzüğü olursa bu süpersedur ana oluyor arkadaşlar. Şu şekilde canlı olarak göstereyim ben size. Görüyorsunuz çerçevenin altında, kenarında hiçbir yerinde ana yüzüğü yok. Sadece ortasında iki adet meme yapmışlar. Bu arı geçen senenin arısı. Normalde iyi de verim almıştım ama demek ki bir şekilde ana arıyı beğenmediler ve değiştirme yoluna gidiyorlar. Ee, şu anda sekiz çıtalı bir arı ve başka hiçbir çıtasında yüzük yok. Dediğim gibi sadece bu çıtada ve ortasında iki adet yüzük var arkadaşlar. Önemli olan bu konuda böyle bir şeyle karşılaşırsak kesinlikle müdahale etmiyoruz arkadaşlar. Yani buradan çıkacak ana arı gayet güzel, kaliteli bir ana arıdır. Kesinlikle müdahale etmiyoruz. Arı buradan anasını çıkartıp güzel bir şekilde yoluna devam edecektir. Bu şekilde sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.